Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hediyelik olan özel günlerimizde hediye olarak dağıtım olarak hazırladığım canlı çiçekleri göstereceğim. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayanlar abone olursa çok memnun kalırım. Ayrıca yorum beğenilerinizi de bekliyorum. Bu çiçeklerin hepsini kendim üretmiştim. Sizler de doğum günlerinizde ya da nişan, düğün, mevlüt gibi özel, sizler için özel anlam ifade eden güzel günlerinizde böyle hediyelikler hazırlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi daha önceki videomda farklı bir kumaş, jüt kumaşla hazırlamıştım. Bu kez şöyle yakından göstereyim. Kraft olan kağıttan hazırladım. Hangi sizler de saksı olarak tercih ettiğiniz saksıların boyutlarını öncelikle bir kendiniz bir kağıtta, müsvedde kağıtta belirleyin. Daha sonrasında kraft kağıdı o şekilde hepsini ayarlarsınız. Kendi üretimim olan çiçeklerimi daha sonrasında bu şekilde diktim, hazırladım. Bu şekilde. Sonrasında bu şekilde yine sizler de süsleme yapabilirsiniz. Boncuk koyabilirsiniz. Benimki aceleye geldi. Yoğun bir dönem çünkü. Benim için boncuk koyabilirsiniz. Buraya kurdale yapabilirsiniz. Bu gibi ipten değil de farklı şekilde etrafını, yani kafanızdan nasıl bir tasarım geçiyorsa o şekilde tasarım yapabilirsiniz. Parlak çiçeğimi de göstereyim. Benim çok sevdiğim bir çiçek. Görüyorsunuz, çok seviyorum kendisini. Böyle büyüklü küçüklü elimde ne varsa hepsini köklendirerek bu şekilde hediyelikler hazırladım. Kendime tabii etiketimi hazırlayarak etiketimi de koydum. Özenle, çünkü organik, ilaçsız olan çiçeklerimi bu şekilde sevdiğimiz insanlarla paylaşacağız. Özel günümüzde eli boş göndermeyeceğiz hiçbir misafirimizi. Sizler de bu şekilde kendiniz hazırlayabilirsiniz ya da hazırlatmak isterseniz Instagram sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Her konuda sizlere yardımcı olurum. Ya da özel bir, benim şu anda bunlardan fazlaydı. Bu şekilde hazırladım. Sizler farklı türlerden isterseniz o şekilde de hazırlayabilirim tabii ki. Çok güzel canlı çiçek, her insanı, her kadını mutlu eden bir çiçek. Size de bir fikir olmuş olur en azından. Aklınıza takılan bir soru olursa yorum kısmına yazarsınız.
Şöyle küçük yine saksılara da yapabilirsiniz. Farklı süslemelerde sizin hayal gücünüze bağlı. Umarım yine faydalı bilgi sunmuşumdur sizlere. Şöyle görselliğini de atayım. Canlı çiçek her zaman insanları mutlu eder diye düşünüyorum. En azından çiçek severleri. Umarım misafirlerim de beğenir. Böyle sizlere bugün bir video çekmek istedim. Fikir olsun diye. Şöyle de görselini gösterdikten sonra videoma son veriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.